Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle bu videoda söylediğim sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen kendi alım satım kararınızı kendiniz veriniz. Bugün Tapdi Oksijen halka arzından bahsedeceğiz. Kaç lot düşer, kaç tavan yapar gibi detaylardan bahsedeceğiz. Lütfen detaylı bilgiye sahip olmak için videomun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız yorum yapabilir, videoyu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Halka arzı ve borsayı daha yakından takip etmek isterseniz yorumlara bıraktığım Telegram kanalımıza katılabilir, Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz diyelim ve videomuza başlayalım. Şirket ismi Tapdi Oksijen Özel Sağlık ve Eğitim Hizmetleri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. İşlem kodu T N Z T P. Halka arz fiyatı on nokta yirmi bir T L arkadaşlar. Dağıtım şekli, şekli yüzde yüz eşit dağıtım. Talep toplama beş altı Ocak yarın. Dağıtılacak lot yirmi sekiz milyon adet. Halka arz büyüklüğü iki yüz seksen beş milyon sekiz yüz seksen bin T L. Tahsisat miktarı ise herkese eşit dağıtım arkadaşlar. Yani eşit dağıtım ne demek? Herkese üç yüz lira, herkese dört yüz lira, herkese üç yüz elli lira gibi bir hisse düşmesi demek. Bazı kişilere bin lira, bazı kişilere on bin lira hisse düşmesi değil arkadaşlar. Herkes eşit miktarda bir hisse alacak katılıma göre. Şimdi kaç kişi katılırsa kaç lot düşer ondan da videonun ilerleyen dakikalarında bahsedeceğiz. Şimdi şirketimizi kısaca tanıyalım. Şirketin ana faaliyet konusu yurt içi ve yurt dışında özel olarak insan sağlığı ile ilgili klinik, poliklinik, sanatoryum, özel hastane, doğum evi, özel bakım merkezleri, kan bankası, şifalı su ve banyo yerleri ile sağlığa yönelik spor tesisleri gibi faaliyetleri gerçekleştirmektedir. Bu liste uzar gider arkadaşlar. Kısaca şirket sağlık alanını ilgilendiren her türlü konuda hizmet vermektedir. Bakın, sağlık alanında ne varsa bu şirket her konuda hizmet vermekte. Benim de e, bu hastanelerin, hastanelerin birisinde e, çalışan bir yakınım var. E, onunla konuşmuştum geçen gün. İşler e, gayet iyi diyor. Zaten hastaneleri bildiğiniz gibi devlet hastanesi olsun, özel hastane olsun. Yani Türkiye'de özellikle benim yaşadığım bölgede, Ege bölgesinde e, hiç boş hastane yok arkadaşlar. Bütün hastaneler devlet hastanesi olsun, özel hastane olsun yüzde yüz doğru yani. Eskiden Eskiden de doğruymuş, şimdi de doğru. Ne kadar hastane yapılırsa yapılsın hiç boş hastaneye rastlamadım ben. Yani sağlık ocakları bile full, full çekiyor. Ülkemizde hasta olmayan insan yok diyebiliriz. Bir de e, tabii ki devlet hastanelerinde sağlık hizmetinin ücretsiz olmasından dolayı başı ağrıyan bile hastaneye gidiyor. Orası ayrı bir konu. Konsorsiyum lideri Piramit Menkul arkadaşlar. E, Piramit Menkul bu halka arzı gerçekleştirecek. Sadece nakit ve T bir T iki bakiye ile talep girilebilir. T bir T iki bakiye ne demek? Yani perşembe veya cuma günü hisse satıp mesela beş yüz T L'lik hisse sattınız diyelim. Sattığınız hisseyle bu halka arza katılabilirsiniz. Bunda dikkat etmeniz gereken nokta, halka arza hisse halka arz bölümünden değil, e, borsadan katılacaksınız. Yani aynı hisse alıp satar gibi katılacaksınız. Ama şöyle bir nokta var. İş Bankası'nda halka arz bölümünden gerçekleşebiliyor bazen. İş Bankası kullananlar buna dikkat etsin.
Onun dışındaki bankalarda hisse alıp satar gibi katılabilirsiniz. Sabit fiyat ile talep toplanacaktır. İskonto oranı, iskonto ne demek? Ucuzluk demek. yüzde yirmi yedi nokta otuz yedilik bir iskonto var. Yani yüzde yirmi yedi ucuz halka arz edilmiş. yirmi sekiz milyon lot sermaye artırımıyla halka arz edilecektir. Ortak satışı yoktur. Tüm banka ve aracı kurumlardan katılım sağlanabilir. Buna da dikkat edelim. Tabii bu durumda katılımı yoğunlaştıracaktır diyebiliriz. Fiyat istikrarı planlanmaktadır. Tabii ki planlanmaktadır dediğimiz için yapılabilir, yapılmayabilir, yapılıp yarıda bırakılabilir. Ama tabii ki eşit dağıtım olduğu için zaten fiyat istikrarına gerek olacağını düşünmüyorum ben. Ek satış yoktur. T bir, T iki ile talep toplanabilir dediğimiz gibi. Ama blokaj yöntemiyle katılamazsınız oransaldaki gibi. Ya nakit bakiye ile ya da hisse satarak katılmanız lazım. Hisse bloke ederek katılamazsınız. Katılım endeksine uygun değildir. Katılım endeksi ne demek? İslami endeks demek. Demek e, Diyanet'in yayınladığı bir şey arkadaşlar bu endeks, hisseler. Yani ben katılım endeksinde olan bazı hisselerin de İslam'a uygun olduğunu düşünmüyorum şahsen. Ama Diyanet böyle dediyse e, bizim pek bu konuda söz etmeye gerek yok diye düşünüyorum. Yani Diyanet'e uygun hisseler diyelim. İslam'a uygun demeyelim. Çünkü faiz geliri yüzde on beş ise katılım endeksine uygun. Yani yüzde on beş faiz geliri katılım endeksine uygun ama İslam'a uygun mu? Orasını tartışmayacağım. Bizim konumuz değil. on otuz ile on üç saatler arasında talep toplanabilir. Arkadaşlar Perşembe günü e, istediğiniz saatte talep girebilirsiniz on otuzdan sonra. İsterseniz borsa kapandıktan sonra yedide sekizde talep girin. Akşam on birde on ikide talep girin. E, kabul olacaktır. Ama Cuma günü saat on üçü geçirmemeye dikkat edin. Tahmini dağıtım yirmi sekiz lot olabilir diye düşünüyorum ben. Benim kendi düşüncem. Şimdi halka arz gelirleri ne olacak ona bakalım. Hastane ruhsatı satın alınması ve uygun yer seçimiyle bu ruhsatın yeni hastaneye dönüştürülmesi, hizmet çeşitliliğini arttırmaya yönelik yatırımların finansmanı için yüzde kırk, yaşlı sağlığı bakımı, turizmi, araştırma laboratuvarları kurmak ve aşı üretim tesisleri kurma yatırımlarının finansmanı yüzde otuz. Bildiğiniz gibi e, ülkemiz, ülkemizin para birimi T L, e, dolar karşısında değer kaybettiği için bakın dolar değer kazanmıyor. Türk lirası değer kaybediyor onun karşısında e, ve euronun karşısında diğer para birimlerinin diyelim bir manat bile, Azerbaycan manatı bile on T L olmuş yanlış hatırlamıyorsam. E, bu konudan dolayı ülkemiz ucuz bir ülke olmaya başladı. İş gücü bakımından da olsun, hizmet bakımından da olsun. Bu yüzden e, Türkiye'de Türkiye'ye dış ülkelerden gelen bir e, turizm var. Bu turizm gezi değil, sağlık turizmi. Özellikle hastanelerinde işine yarıyor arkadaşlar. Her konuda Türkiye'deki sağlık hizmeti yabancıların ilgisini çekiyor. Ucuzluğuyla, ucuzluğuyla olsun, diğer etkenleriyle olsun. Adam Amerika'da yaşıyor mesela.
Diyelim ki saç ektirecek kafasına. Amerika'da saç ektirmek pek fiyat konusunda bilgim yok ama on bin dolarsa Türkiye'de beş bin dolar. Adam ben on bin dolar orada ektireceğime Türkiye'de ek-, ektiririm. Hem gezmiş olurum hem tatilimi yaparım diye düşünüp, e, bizim ülkemize geliyor. Güneş enerjisinden elektrik üretimi yatırımı yüzde, yüzde yirmi arkadaşlar, yedi buçuk. E, önceki videodan kalmış, kusura bakmayın artık yoğun çalıştığımız için, e, bu şekilde ufak bir yanlışlıklar yapabiliyoruz. yedi buçuk değil yüzde yirmi. İşletme sermayesinin güçlendirilmesi aynı şekilde yüzde yirmi arkadaşlar. Bu ikisi yanlış yazılmış. Dediğim gibi yoğunluktan ufak tefek yanlışlıklar olabiliyor. Onları da göz ardı edersek seviniriz. Taahhütlere baktığımız zaman şirket halka arzdan elde edeceği, elde edeceği gelirin yüzde yirmisi elli yedi milyon yüz on altı bin T L ile otuz gün boyunca fiyat istikrarı planlanmaktadır, planlamaktadır. Dediğim gibi planladığı için kesinlikle yok arkadaşlar. Yapılabilir, yapılmayabilir, yapılıp yarıda bırakılabilir. on gün yapılır, yirmi gün yapılmaz, on beş gün yapılabilir, on beş gün yapılmaz. Bu tamamen, e, konsorsiyum liderinin inisiyatifine kalmış bir durum. Şirket ve pay sahipleri tarafından on sekiz ay boyunca pay satışı yapılmayacaktır. Siz payınızı satabilirsiniz. Şirket ve pay sahipleri satamaz. Dediğim gibi, e, arzı arttıracak şekilde satış yapılamaz. Bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapılmayacağı, dolaşımdaki payların artmasına sebep olacak şekilde satışa ve halka arzı konu edilmeyeceği yine taahhüt edilmiştir. Bedelsiz yapılabilir. Mesela Ahlatçı Doğalgaz, e, geçen günlerde bedelsiz yapmıştı. Bedelsiz de bir sıkıntı yok ama bedelli de yatırımcının cebinden para çıktığı için, e, yapılmayacağı taahhüt edilmiş. Şimdi gelelim kaç lot düşer mevzusuna. altı yüz bin katılım olursa kırk altı lot düşer, dört yüz yetmiş altı T L'ye tekabül etmekte. yedi yüz bin katılıma kırk lot dört yüz sekiz T L. sekiz yüz bin katılıma otuz beş lot üç yüz elli yedi T L. dokuz yüz bin katılıma otuz bir lot üç yüz on yedi T L. En son halka arz olan S D T Uzay ve Savunma'ya dokuz yüz bin katılım gelmişti. Buna da aynı şekilde katılım gelirse otuz bir lot üç yüz on yedi T L'lik bir hisse düşer. Ee, ben bu halka arzda bir milyon katılım geleceğini düşünmekteyim arkadaşlar. Bakalım gelince görürüz. Cuma günü on sekiz otuzda dağıtım gerçekleşir. Ee, biz de sonuçları görürüz. Benim tahminime göre yirmi sekiz lot iki yüz seksen beş T L'lik hisse düşecektir. bir milyon yüz bin katılımı ise yirmi beş lot iki yüz elli dokuz T L'lik bir hisse düşecektir. Şimdi diyelim ki bir milyon katılım oldu ve yirmi sekiz lot düştü. Kaç T L kazanacağız? Buna bakalım. Dediğim gibi, e, bu benim tahminim, artabilir, azalabilir. Orasını daha sonra hesaplarız. Şimdi varsayalım ki böyle bir dağıtım oldu. Kaç T L kazanacağız? İlk tavanda yirmi sekiz T L, ikinci tavanda elli dokuz, üçüncü tavanda doksan dört, dördüncü tavanda yüz otuz iki, beşinci de yüz yetmiş üç, altıncı da iki yüz on dokuz, yedinci de iki yüz yetmiş, sekizinci de ise üç yüz yirmi beş T L'lik bir kazancımız olacak. Dediğim gibi katılıma göre, e, pay miktarı değişebilir. Bu durumda da bu tablo değişebilir. Bu sadece tahmini bir, E, dağıtımdır. Şimdi gelelim şirketin finansal analizine. Dediğim gibi ben sayı vermeyi fazla sevmem. Şimdi ben desem ki bu şirketin şu zamanda bu kadar kar etmiş, şu zamanda şu kadar zarar etmiş. E, şirketin yani çoğu arkadaşımız, yüzde doksan arkadaşımız bu sayılardan pek bir şey anlamayacaktır. Onun yerine bu bunları analiz etmeyi daha çok seviyorum arkadaşlar. Daha anlaşılır bir tablo olduğunu düşünmekteyim. Siz de düşüncelerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Şimdi nakit gücüne bakalım. İşletmeye nakit girişi olmaması halinde elde bulunan nakit ve menkul kıymetler ile kısa vadeli borçlarının ne kadarının ödenebileceğini gösterir. Birinin üstünde olması gereklidir. Şimdi arkadaşlar ben bu e, sayfaya yaklaşık bir buçuk senedir video çekiyorum. Bazen üç dört ay video atmadığım da oluyor. Yaklaşık bir yine elli altmış tane şirketi analiz etmişimdir. Aşağı yukarı tam sayısını bilmiyorum ama ilk defa e, nakit gücü bu kadar yüksek bir şirket analiz ettim. Bakın bu ilk yedi, e, yediye kadar bir şirket görmemiştim ben. En fazla üç dört olmuştu ama yediyi ilk defa gördüm. Kadro oranına baktığımız zaman varlıklarının yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. yüzde elliden aşağı olması gereklidir. yüzde yetmişten yüksek olması riskli finanse edildiğini gösterir demiş. Baktığımız zaman yüzde yirmi nokta altmış sekiz, bu da gayet güzel arkadaşlar. Öz sermaye karlılığına baktığımız zaman enflasyon oranından yüksek olması gereklidir. Enflasyon yüzde altmış civarı, bu yüzde on bir. E, bu biraz düşük kalmış diyebiliriz. Kötü. E, kötüden biraz iyi, ortanın altında diyebiliriz. Finansman oranı finansal bağımsızlığını gösterir. Oranın birden büyük olması gereklidir. üç seksen üç gayet güzel. Asit test oranı kısa vadeli borçların tamamının likit dönen varlıklarıyla süratle ödenip ödenmeyeceğini gösterir. Birin üzerinde olması olumludur. bir doksan iki. Arkadaşlar şirketin finansal analizi güzel, kötü değil. Dediğim gibi e, bu şirket halka arz güzel olan bir şirket. Yani baktığımız zaman zaten e, şu şekilde halka arz gelirlerinin kullanım yerine baktığımızda borç ödeme falan yok. Tamamen yatırım için kullanacaklar arkadaşlar. Zaten bu şirketin güzel bir şirket olduğunu, yatırım, e, yatırım şirketi olduğunu, ileride büyüyebilecek bir şirket olduğunu, zaten büyük ama ileride daha da büyüye, büyüyebilecek bir şirket olduğunu bize göstermekte. E, dediğim gibi tahminim iki yüz seksen beş T L düşmesi ama siz garanti olsun diye dört yüz T L'lik talepte bulunabilirsiniz. Kaç tavan yapar konusuna gelirsek benim tahminim en azından bir e, yedi sekiz tavan yapması konusunda. Yedi sekiz tavan yaparsa e, ilerleyen günlerde daha ne kadar yükseleceğini zaten Telegram'dan ve Instagram'dan ve YouTube'dan paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar da herkese iyi günler diyelim. Videomuzu sonlandıralım. Kanalımıza abone olmayı, videomuza yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Instagram'daki Telegram kanalımıza da yorumlardaki linklerden katılabilirsiniz diyelim.